Su içme şekliniz sigaradan bile daha hızlı yaşlanmanıza neden olabilir. Bilim insanları, insanların yüzde doksanının sindirimi bozan, metabolizmayı yavaşlatan ve erken yaşlanmaya yol açan beş büyük su hatası yaptığını ortaya çıkardı. İşte sizi yavaş yavaş hasta eden alışkanlıklar. Hata beş. Buz gibi su içmek. Buz gibi su içtiğinizde vücudunuz onu ısıtmak için ekstra enerji harcar. Bu durum sindirimi yüzde kırk yavaşlatır, şişkinlik ve sebepsiz kilo alımına yol açar. Hata dört. Suyu çok hızlı içmek. Böbrekler saatte yalnızca bir litre suyu işleyebilir. Daha hızlı içtiğinizde böbrekleriniz aşırı yüklenir, su zehirlenmesi ve rahatsız edici bir şişkinlik oluşur. Hata üç. Yemekle birlikte su içmek. Yemek sırasında su içmek, mide asidini yüzde otuz oranında seyreltir. Bu da sindirimi zorlaştırır ve yiyeceklerin midede daha uzun süre kalmasına sebep olur. Hata iki. Plastik şişe kullanmak. Plastik şişeler suya mikroplastikler salar. Bu parçacıklar hormon dengesini bozar ve hücrelerin daha hızlı yaşlanmasına neden olur. Her yudumda vücudunuza zararlı toksin girer. Hata bir. Su içmeyi çok geciktirmek. Aşırı susadığınızda aslında çoktan vücudunuz susuz kalmış olur. Bu durum beynin küçülmesine, metabolizmanın yavaşlamasına ve hücresel onarımın durmasına yol açar. Artık geç kalmışsınızdır. Siz bu hatalardan hangilerini yapıyorsunuz? Sağlığınızı korumak için suyu doğru şekilde için. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.